Evet, kayıttayız. Merhaba YouTube. Şimdi YouTube videosu çekmek için garaja iniyordum ama şansa o an elektrikler gitti. Bu sitenin yöneticisini gördüm. Dedim elektrikler gitti, ne oldu falan. Dedi tellere papağanlar kondu, şöyle oldu böyle oldu. O yüzden elektrikler yok dedi. Az önce bir geldi gitti falan ama. Dediğim gibi elektrikler yok. YouTube videosu çekecektim yoksa. Birkaç bir şey yapacaktım. Onu sizlerle paylaşacaktım. Lakin şöyle bir şey oldu. Ama bir tane şöyle bir fenerim var. Göstereyim sizlere. Okey, böyle biraz daha iyi. Dışarısı aslında aydınlık, fena değil ama içerisi garaj, buranın ışığı da yetersiz olduğu için sürekli garaj indirme şu otomatik kafama geçiyor zaten. Geçen başıma bir olay geldi. Şöyle bir şey oldu. Size hemen başıma gelenleri anlatayım. Öncelikle şunu göstereyim. Bakın motorun kuyruğunu bir önceki videoda bunu kaldırmıştım buradan. İzleyenler biliyor. Ama şu an geri taktım. Fark ettiyseniz geri burada ve bir haftadır hatta 2 haftadır video atmıyorum. Şimdi size bunun sebebini söyleyeceğim. Geçenlerde şöyle bir olay oldu. Motorlu işe giderken kameranın olmadığını bildiğim bir tane yol var. Oradan normalde hız limitinin üzerinde falan basarak gidiyorum sürekli. Çünkü kamera olmadığını biliyorum. Ama geçen gün işe giderken, yani yaklaşık bundan bir hafta galiba tam bir hafta önce yine ışıklardan kalktık, o dediğim yolda hız limiti 70. Sonra ben 70'lik yere 97'ye çıkmışım motor ile. Normalde yol kenarında böyle arabalar falan var. Bir tane arabalardan bir tanesi tabii hiçbir uyarı tabelası falan yok. Şey ölçüyor. Hız, ne derler ona? Radar aslında. Neyse, o arabayı ben geçmişim 97 ile. Sonrasında bir tane evin bahçesinin girişine bir tane polis saklanmış. O bahçenin girişinde polisin saklandığı yerin hemen yanında bir tane otobüs durağı var. O yüzden polis kolay kolay gözükmüyor orada. Aa, ışıklar geldi. Nerede kalmıştım? Dediğim gibi bir tane otobüs durağı vardı ve o otobüs durağının arkasında polis saklanmıştı. Ben polisi gördüğümde zaten hız limitinde gidiyordum. 70 ile gidiyordum ama polis yine benim önüme atladı. Hemen beni durdurdu, kenara çekti. Buraya bir yere fotoğrafını koyacağım. Kenara çekti beni. İşte dedi hız limitinden fazla gidiyorsun falan filan. Bir cihaz gösterdi bana. İşte tablette 97 ile geçmişim radardan. Neyse, cezayı kesti ama cezayı kesmenin yanında bana dedi ki o kuyruğun bir önceki fotoğrafını da koyacağım. Arkaya bir tane tail light koymuştum. Yeni bir stop lambası ve sinyaller bu stop lambasının içine entegreydi aslında. Ama birbirine çok yakındı yani. Gerçekten ben de bazen sinyal verdim ama arkamdaki acaba sağa mı sinyal veriyor, sola mı sinyal veriyorum diye anlamaz diye düşünüyordum. Çünkü sinyaller birbirine çok yakın. Şu kadar bir stop lambası düşünün. Bunun bu tarafı sağ, bu tarafı sol sinyal. Polis dedi ki bu iki sinyal arasında en az 10 santim olması gerekiyor. Böyle bir kuralın var olduğunu bilmiyordum ben. İki sinyal arasında en az 10 santim olması gerekiyor. Plaka biraz eğikti içeri doğru. Ona herhangi bir sıkıntı yapmadı. Reflektör yok dedi arkada. Arkada reflektör ışığı olması gerekiyormuş.
Reflektör ışığı yok dedi. Ondan ekstra bindi. Ondan sonra ne? Kağıt evdeydi. Kağıdı getirecektim de aslında unuttum ya. Reflektör ışığı, sinyaller ve bir şey daha vardı. Ha, arka teker. Arka teker biraz yemişti yani. Arka tekerin değişmesi gerekiyordu. Ona da tekrar ekledi cezaya. Totalde bana 580 dolar artı 4 puan ceza girdi bu sebepten dolayı. Biliyorsunuz ki Avustralya'da yani ister motor ehliyetine, istersen araba ehliyetine, istersen uçak ehliyetine ceza yediğin anda bütün ehliyetini etkiliyor bu aslında. Hal böyle olunca benim totalde puanım 9'a yükseldi. Yani ben biliyorsunuz geçen sene de, yani 2023'ün Mayıs ayında ben tekrar ilkten ehliyetimi kaybetmiştim aslında. Bir yıllığına. 2024'ün Mayıs'ında ben geri aldım. Kaybetme sebebim de yine motorda hız yaptığım içindi. Mayıs ayında ehliyetimi geri aldım ve Mayıs'tan bu zamana, 2024'ün Mayıs'ından Kasım ayına, şu an Kasım'dayız herhalde. Daha bir yıl olmadan tekrar 9 puana geldim şu anda. Biliyorsunuz 13 puan var. 13 puan yediğin zaman tekrardan ehliyetini kaybediyorsun. Kaybetme sebebine göre ne kadar sonra geri alacağın belli oluyor. Bazen 3 ay, bazen 6 ay, bazen 1 yıl. Duruma göre değişiyor. Ve bu puanları yediğinizde kolay kolay silinmiyor. Yani alkolden falan yakalanırsanız eğer, puan aldığınızda alkol yüzünden veya kırmızı ışıkta geçtiğinizden dolayı galiba 3 yıl 4 yıl falan silinmiyor bunlar profilinizden. O orada kalıyor 3 yıl falan boyunca, her yediğinde üzerine ekleniyor. Sonradan siliniyor. Hız cezalarında falan ne kadar bilmiyorum yani tam aslında. Bir bilgim yok o konuda. Böyle şimdi tekrardan aşağı geldim. Yani geç ha bu ceza yedikten sonra bana bir tane kağıt veriyor. Diyor ki bu kağıtla birlikte tekrardan şeye gitmen gerekiyor. Neyse, polis ceza yazdığı zaman sana bir tane kağıt veriyor. O kağıda motorun eksiklerini yazıyor. O eksiklerle birlikte, o kağıtla birlikte bir yetkili bir tane motor tamircisine gidiyorsun. Bu pink slip yapan motor tamircisine. Pink slip'i daha sonra anlatacağım. Tamircisine gidiyorsun. O kağıtta eksiklere bakıyor. Eksikleri tamamlıyor motorcu veya sen tamamlayıp öyle götürüyorsun eğer kendini yapıyorsan. Adam işte onay veriyor. Bir şeyler yapıyor. Sonra o kağıtla birlikte NSW servise gidiyorsun. Yani buradaki noter gibi bir şey. Oraya gidiyorsun. Diyorsun ki aha işte bu yetkili servis, sallıyorum Honda servisi benim motorumu inceledi, baktı. Polisin eksik olduğu şeyleri giderdi. Bu da tamircinin kağıdı falan deyip onu tekrar işletiyorsun. Bunu bir hafta içinde yapmazsan motor racodan düşüyor. Yani trafikten men oluyor. Ondan sonra tekrar trafiğe sokmaya çalışıyorsun motoru falan. Uzun işler, bayağı böyle bir baş ağrıtan işler aslında. Neyse, bu pink slip dediğim olayda bir aracınız varsa eğer araca muayene gibi düşünebilirsiniz. Araca her 6 aylık veya yıllık Siz seçiyorsunuz bunu. Bir rego yapıyorsunuz. Bu rego'da da 3 tane şey var. Maddesi var. Blue slip, green slip, bir de pink slip. Blue slip mekanik inceliyor. Bu dediğim olayda da aslında mekanik, yani polis senin blue slip'ini askıya alıyor. Sen onu bir hafta içerisinde götürüyorsun, blue slip'ini güncelliyorsun. Yani trafiğe çıkışına uygundur belgesi gibi bir şey aslında. Polisin eksiklerine gidip mekanikte gidermek. Blue slip bu. Pink slip de yine bu tarz bir şey. Yine mekanik bir şeyler yapıyor. Tam ne yaptığını bilmiyorum. Green slip ise insurance, yani sigorta. Motorunuza veya arabanıza 6 aylık veya 1 yıllık işte insurance yapıyorsunuz. Ondan sonra aracınıza trafiğe çıkabilirsiniz. İsterseniz third party yapıyorsunuz. Bu da kasko gibi, yani herhangi bir kaza durumunda veya çalınma, yanma durumlarında bunları da ekleyebiliyorsunuz. Ücreti ona göre değişiyor. Şimdi ben garaja diye geldim. Şu kabloları çok dandik bir şekilde geri bağlamıştım. Şöyle göstereyim sizlere. Kabloları gördüğünüz gibi hani şeyden geçsin diye, bir dakika bakayım şöyle. Kablo çok dandik bir şekilde bağlamıştım burada. Dedim ki yani tekrardan tam mekanikten geçsin. Şurada reflektör ışığı. Mekanikten geçsin. Sonra zaten bunu geri sökeceğim diye taktım öyle. Hatta şu iki vidasını bile takmadım yani. Şu an bunu sökmeye geldim. Dediğim gibi o ışık şu ışıktı. Hani polisin sinyallerini verip vermediği belli olmuyor dediğim. Plakayı yine önceki taktığım gibi, çünkü polis bir şey demedi. Şuraya takacağım. Hafiften eğik yapacağım bu akşam. Sonra şöyle bir sinyal aldım. LED sinyal. Bu LED sinyalleri de plakanın üzerine entegre edeceğim. Şu deliklere entegre edeceğim bir şekilde. Bakacağım nasıl yapacağım, ben de bilmiyorum. Onu gidişata göre değiştireceğiz. Bu yine bunu buradan sökeceğim de şu köşeleri takarım muhtemelen. Sonra dediğim gibi şunu tekrar yok edeceğiz. Çünkü çok çirkin duruyor. Hiç hoşuma gitmiyor yani. Burada da yeni lastiğimi görüyorsunuz arkadaşlar. Pirelli Super Corsa 3. Çincik gibi. O zaman işlemlere ufaktan başlayalım.
High speed chase, 405 is the freeway. Slanging my, banging my, swinging my coupe. DeVille, scoop, DeVille. Like that, right back, top of the hill. Wheel in my hand with a trunk full of contraband. Swimming underwater like I'm Aquaman. I used to drink gin, now it's vodka, man. Boss dog is a baller, no propaganda. Pop your band, don't try and stop the plan. I rock your land, step back and pop your man.
Spaced out, caked out, no bugaboo, flipped out, cripped out, nigga, what it really do? Time brings change, so I changed my name. Trying to take flight while they clipping my wings. Groupie ass niggas see you tripping the game with nothing to gain. Plop, plop, popping
You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough.
I'm at the crossroads, look, but I'm not really sure which way to go. Should I play the low for what I did the other day? Yo, the way the flow got me striking is random. I can't stand them fake ass niggas, wanna be the phantom. Looking over MO, it's manslaughter, kid. Cause on the rails, I don't wet up more motherfuckers than water did. Slid, cause I got to slide when the dirt is done. I slide, but they want me on the murder one. But as long as I got my back, I'm alright. Stay out of sight while it's light. And then come out at night to make moves again, stomp and bruise again. I know I'm going to hell, cause I choose to sin. All my motherfucking life, I've been the devil's advocate. Mad niggas never even knew the devil had a kid. But he does, and when you hear the buzz of the chainsaw, he'll know what I spilt your motherfucking brains for.
Find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love.
Evet, devam ediyoruz ama bu akşamlık ara vermem gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu tarafı 8 milimlik, şurayı da 6 milimlik açtım. Şu ufak olan delik plakaya gelecek. Şöyle arka taraftan bu şekilde bunu vidalayacağım buraya. Sinyali de şuraya koyacağım. 8 milimlik olan yere. Toc ile devam ediyoruz. Evet dostlar, işlem bütün hızıyla devam ediyordu ki hız kesmem gerekti. Yere gitmem gerekiyor. Ama size şöyle çok küçük bir fragman göstereceğim. Evet. Şimdi yeni sigorta taktım. Gösteriyorum size fragmanı. Bakalım şasiması hiçbir şey yok. Kablolar değmiyor. Okey. Şöyle karma karışık bir ortam. Tekrar açtık kontağı. Verdik sinyalimizi. Evet. Olacak olan bu. Kablolar değmesin. Herkese günaydınlar efendim. Tekrardan mekandayız ve çalışmaya devam. Şu an kaç? Sabahın 8'i ve Alarm çalıyor. Şu an boyadım. Kurumasını bekliyorum. Sonra devam edeceğiz. Stop lambasının kablolarını hallettim. Şu kablo boşta. Şu ikisi buraya geliyor. Şunları şöyle bağlayacağım. Daha düzenli durur diye. Sinyalleri de resistörlere bağladım. Şuradan bir delik açacağım. Sinyallerin kablosunu şu alttan şöyle aşağı getireceğim. Tek düşüncem egzozun borusu kabloları yakar mı? Onu bilmiyorum. Ona da bir şeyler sarmaya çalışacağım. Hani bununla alakalı illaki bir şeyler vardır. Bu ısı geçirmeyen şeyler. Onlardan saracağım. Yeni güncellemeleri göstereyim. Bu dediğim gibi stop lambası ve park lambası. Sinyalleri şu an bağladım buraya. Burada resistörler var. Sinyaller şu şekilde entegre oldu. Hemen gösteriyorum. Mesela bu sol sinyal. Bu sağ sinyal. Bu ise dörtlü. Böyle bir şey oldu. Güzel duruyor. Egzozdan da yansıyor. Evet dostlar, şu an arka kuyruk grenajını taktım. Şu an her şey bu şekilde gözüküyor. Buraya çift taraflı bantlar koydum ve resistörleri ve kabloları bu şekilde yapıştırdım. Oynamasınlar diye. Egzoza ise şu kabloları değdirmeden yukarı gerdirerek çektim. Yani giderken şuraları sallanmaz diye. Herhalde bu mesafedeki sıcaktan da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şu biraz korur herhalde. Evet. Bu tarafta bu şekilde. Şunu sökeceğim az sonra. O zaman devam edelim. Kesme, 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 sesini kesme.
Susma durma kesme sesini kesme.
Dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi videoyu kapatıp işe gitmem gerekiyor. Başıma gelenleri size anlattım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.